Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Kova burcu için açılım yapacağız. Sevgili Kovalar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Kova olan arkadaşım. 24 Temmuz haftası seni bekleyen enerjiler nelermiş, buna bakacağız. Önce genel enerjiler, sonrasında klasik tarotumuzla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili kovalar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan destek olursanız yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Instagram Duru_fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru_fal kanalımdan bize ulaşabilirsiniz sevgili Kova burcum. Kısa bir süreliğine açtık arkadaşlar, çok yoğun, yetiştiremiyorum ama yakın zamanda kapatacağız, bilginiz olsun. Evet kovalar, genel enerjilere bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi değer verdiğin insanlar var. Merhamet ettiğin, merhametle yaklaştığın, değer verdiğin, bu insanlardan değer görmek istediğin bir süreç içinden geçiyorsun. Ama bir şeyleri yapmakla yapmamak arasındasın. Hani kafanda tasarlıyorsun, birçok şey yapmalıyım ama yapacak enerji yok. Yapacak istek yok içinde. Yakın zamanda bir yolculuk yapacaksın Kova burcum. Eğlenceli bir yolculuk, eğlenceli bir kalabalık, bir düğün ortamı yahut da güzel haber alacağın ve hemen peşinden yola çıkman gereken bir durum söz konusu olabilir. Adakların olabilir, yardım etmen gereken konular olabilir. Bunları da yerine getireceksin dedi. Aynı zamanda lütfen ruhunu ayakta tut. Bedenin ya da maddiyatın önemli değil. Ruhunu ayakta tut. Çünkü sen de ölmeyecek tek şey ruhun dedi. Yani ruhen rahatlaman gereken bir süreçten geçiyor olabilirsin Kova burcu. Devam ediyorum genel enerjilere. <clears throat> Şimdi sevgili kovalar, burada birden fazla iş yükü omzunda olarak gözüküyor. Burada diyor ki çok fazla iş yapıyor olabilirsin ya da birden fazla yükün sorumluluğun olabilir şu ara. Birilerinden destek al. Destek al ki hayat dengeni kaybetme ve stres nedeniyle sağlık sıkıntısı yaşama dedi. Aynı zamanda yeni bir imza, yeni bir başlangıç, yeni bir kontrat, eğitim alanında olur, iş hayatında olur. Artık kendine geliyorsun ve ilerlemeye başlayacaksın. Bir başlangıç yapıyorsun. Sadece odaklan. Sadece odaklan ve planla, programla hareket et ki bir lider vasfına ulaşabilesin dedi. Bu hafta bazı konularda Ortada kalabilirsin, iki kişi arasında kalabilirsin, şahit tutulabilirsin. Burada diyor ki tarafsız karar ver, adaletli karar ver. İnançlarını savun, kendini savun, duygularını savun, kararlarını savun. Ama ne olursa olsun lütfen olayı daha fazla ciddiye götürme, tartışma boyutuna götürme. Arada tarafsız kararını ver, kendini savun ve kenara çekil. Bu kadarı yeterli dedi sevgili kovalar. Peki klasik tarotla devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Sevgili kovalar, kısa bir süreliğine kişisel danışmanlık hizmetini açtık. Instagram Duru_fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kısımla uyumlanan, enerjisi tutan arkadaşım, bir şeyleri bırakmak istiyorsun. Faydası olmayan insanları, fayda sağlamayan işleri, ne varsa etrafında kafana koymuşsun ve bir şeyleri bırakıp dönüp gitmek istiyorsun. Ama burada zaten diyor ki evren de sana bunun için fırsat verecek. Ney seni yordu? Hangi enerji, hangi duygu, hangi ortam seni yorduysa vazgeçiyorsun ve yeni bir başlangıç gerçekleştireceksin. Sıkıntıların var, kaygıların var, kabusların var. Bunlarla karşılaşmak zorundasın, yüzleşmek zorundasın. Bu yüzleşmeyi yaşamak ve işin içindeki gizemleri çıkartmak zorundasın ve bunun için de bir iletişim kuracaksın. Burada sıkıntı olarak atlettiğin her neyse o konuyla alakalı bir iletişim kuracaksın. Ve zaten karşı tarafta seninle aynı fikirde bu yüzleşmeyi yaşamak konusunda. Ve sonrasında diyor ki Kova burcum, artık çalışma zamanı. Uzak bir şehir, uzak bir diyar, uzak bir yolculuk. Ama giderken biraz üzücü olsa da senin için güzel bir başlangıç olacak dedi. Peki devam ediyorum kovalar. <clears throat> Kupa ikilisi, para ikilisi, kılıç kraliçesi, kupa beşlisi, para yedilisi ve kupa dörtlüsü. Şimdi bu kısım uyumlanan kova burcum burada bakın bir ruh ikizi, ruh eşi bağlantısı var. Ayrılamayan eller, bitemeyen ilişki, bitirilemeyen ilişki. Şimdi burada aslında bu bağlantı var ama şurada da bir halsizlik, bir hissizlik, bir isteksizlik var. Bir ilişki içerisinde olabilirsin ama sanki aynı anda hem ilişki hem hayat hem ev hem okul, ne bileyim böyle 50 tane işi bir arada, 50 sorumluluğu bir arada yürütmek zorunda kalmış olabilirsin. Bu durum seni yormuş dedi. Ama birazcık sabır, emeklerinin karşılığını alacaksın. Attığın tohumların büyüdüğünü göreceksin artık dedi. Ve yine ikinci olarak arkadaşlar Kılıç Kraliçesi, bu hafta bir olaya şahit ya da bir konuda tanık olabilirsin. Lütfen tarafsız karar ver. Çünkü senin burada tarafsız tavrın senin hayatına tecelli edebilir. Lütfen bunun farkında ol dedi. Devam ediyorum arkadaşlar.
Büyücü kartı, kılıç sekizlisi, kılıç şövalyesi, kılıç ası, kılıç prensi <clears throat> ve para kraliçesi. <clears throat> Evet. Şimdi bu kısımda uyumlanan sevgili kovalar. Öncelikle gizli saklı bazı işler var. Bazı işler arkandan çevriliyor olabilir. Şimdi şu an kendini sıkışık hissediyor olabilirsin. Şu an ruhen daralmış hissediyor olabilirsin. Eskiyi bırakmak istiyorsun ama bir türlü bırakmıyorsun. Bu enerjide de olabilirsin. Alelacele kararlar veriyor da olabilirsin. Bunların hepsi büyücü kartından. Yani negatif bir enerjiye de maruz kalmış olabilirsin Kova burcum. Bu durum sende böyle bir isteksizlik, hırs, bir taraftan hırs, bir taraftan da alelacele yanlış kararlar vermene sebep olabilir. Lütfen bu süre zarfında birazcık kendini şifalandırmaya çalışmalısın dedi. Ve arkadaşlar bir iletişim, bir haber, bir konuda beklediğin bir haber, zafer, çünkü zafer getiriyor sana ve hemen sonrası bilgi akışı, eğitim alanında bir başlangıç da olabilir. Ama çok güzel yeni bir başlangıç ve süreç ne kadar yorucu olursa olsun maddi anlamda artık yükseleceğin süreç geliyor dedi. Peki devam ediyorum. Dünya kartı, kupa altılısı, para üçlüsü, kılıç ikilisi, aşıklar ve kılıç üçlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan kovalar. Öncelikle arkadaşlar acı içinde ya da ihanetle ya da sessiz sakin bir şekilde bir ayrılık yaşamış olabilirsin. Şimdi burada diyor ki tamam acı var, ayrılık var ama aşk da var. Kopamayan eller de var, bitirilemeyen bir durum da var. Şimdi burada bir ayrılık yaşanmış ama hala aklın geçmişte. Şimdi geçmişin de aklı sende. Geçmişte bıraktığın kişinin de aklı sende. Şimdi burada bir işbirliği içerisinde o kişinin bir başka üçüncü kişiyle yapacağı bir işbirliği neticesinde karşına çıkacak. Bir şeyleri sana sunacak, bir şeyleri sana anlatacak ve sana tekrar elini uzatacak dedi. Ve sen de onun uzattığı eli tutacaksın arkadaşım. Ve Kova burcum dünya kartı tek başına gelen bir maddiyat kartı. Diyor ki maddi anlamda bir beklentin varsa o konuda da artık eylem zamanı, artık harekete geçmen gerekecek dedi. Peki süreç böyle devam ederken ben ne yapmalıyım diye soralım.
Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun. Lütfen kendi ışığının farkında ol dedi. Kendini inançların boğucu sınırlarına hapsetme. Hayatında yeni şeylere açık olman gerekiyor dedi. Ve Yin Yang dansları diyor ki kovalar hayatında orta yolu bul. Orta yolu bulduğunda hayatın dengeye ulaşır ve kalbinde ikilik kalmaz dedi. Ve lütfen bencil olma. Lütfen egoist olma. Ben deme, hep ben deme. Bu durum seni birazcık yıpratabilir dedi arkadaşım. Tamam kendini sev ama böyle çok bencil bir tavırla değil de karşı tarafı da severek, herkesi severek ama kendi kıymetini de bilerek hareket etmelisin dedi. Ve bu hafta duygular, tutkular, arzular biraz had safhada olabilir sevgili kovalar. Bu senin canlılığını ortaya çıkartacak. Ve bazı insanlara, bazı kişilere, bazı olaylara aniden parlayabilirsin. Aniden bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Öfkene hakim olmaya çalış. Öfkenin ardı hayal kırıklığıdır. Öfkene hakim ol ki hayal kırıklığı yaşamayasın dedi. Evet sevgili kovalar, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.